Di Stefano dersin değil mi? Benzema kadar golü yok.
Ya maç sayısına baksana.
Puşkaş. Şu bu ödülün adını Ronaldo yapın da artık. O ödülün bir şerefi olsun ya.
Bu arada ya ödülün adı Ronaldo olması lazım ya.
Evet abi.
Ya doğru, Ronaldo'nun ödülünün adının Puşkaş olması iyi. E, Ballon d'Or'da Messi olsun o zaman.
Ya Ballon d'Or saçmalık bir ödüldür.
Gerçekçi ve adil olması için.
İlk önce bir onu konuşalım.
Hatta şimdi Ballon d'Or'u söylemek şey oldu tabii, biraz uçuk oldu.
Ya sen mesela sıkıştığın zaman Ballon d'Or diyorsun ya.
Dünya Kupası'nın adı Messi olmalı.
Sana mesela şunu sormak lazım.
Dünya Kupam var mı? Var.
Türkiye'de Ballon d'Or'a oy veren kişiyi tanıyor musun?
Evet, sormak lazım. Tanıyorum. Çok kıymetli bir gazeteci.
Kim?
İşte gazeteci isim olarak.
İsmini söyle.
İsmi gazeteci değil.
Hayır.
Kim mesela?
Hayır bak.
Niye o zaman ödül almaya çıkıp Siü diye bağırıyor? Çok seviniyor Ronaldo.
İşte ödül de aslında bir alay ediyor.
Evet, sadece
Ve sen aynen.
Ya ödülü de C E O diyor ya. C E O.
Tamam, peki o zaman şunu soracağım. Ronaldo'nun niye Arda Turan kadar La Liga'sı var? Bunu anlatın, dinliyorum.
Bak senin tek doğru argümanın bu olabilir.
Aynen öyle. Bravo. Şu ana kadarki iyi argümanlardan biri.
Beni bir Ronaldo'cu olarak en çok üzen şey Ronaldo'nun iki La Liga şampiyonluğu olması.
Yani dört yüz elli gol at, yüz otuz asist yap.
Benim boynumu bir tek bu büküyor.
iki La Liga.
Ne Katar'daki tiyatro büküyor, ne Ballon d'Or saçmalıkları büküyor.
Ama işte aa,
Oho, baksana Dünya Kupası işini dediğine bak.
Benim belimi sadece La Liga büküyor.
Kaç, kaç altın ayakkabınız var?
ya geçen sene mi- yani
Onu merak ediyorum, bir de onu söyleyin. Forvet olarak bu arada. Hani biz sağ
Ha sen sol, sağ beksin çünkü.
forvet
Benim forvet olduğum yerde.
<laughs> yani.